Kardeş, bana oradan Wi-Fi şifresini ver hele.
Biz ne diyor, bu ne diyor?
Bir kola iç söyleyeyim abi.
İyi, bize dört tane kola getir o zaman.
Kardeş, adam Wi-Fi şifresi istedi.
Bir kola iç söyleyeyim.
İyi, birer tane daha getir.
Kardeş bak hele. Facebook'ta fotoğraf paylaşacağım. Wi-Fi şifresini versene.
Bir kola iç söyleyeyim.
Allah Allah, ne kolaymış kardeşim bu. Dört tane daha kola getir bize.
Ana gene kola geldi.
Kardeş, sen şu Wi-Fi şifresini vereceksin mi?
Bir kola iç söyleyeyim.
Daha ne kadar içeceğiz?
Ha, siz yanlış anladınız. Wi-Fi'nin şifresi bir kola iç söyleyeyim.
Senin derdini.